Merhaba dostlar, Cities X X Large maceramızda üçüncü bölümdeyiz. Ben Ayberk. En son hatırlayacaksınız şehrimizde turizme giriş yapmıştık. Fakat işler biraz kötüye gitmişti ve para bakımından eksilere düşmüştük. Ee, bu yüzden bazı ilerlemeleri sildim. Hani turistik bölgeleri sildim. Ee, bazı yaptığımız e, evleri vesaire sildim değerli dostlar ve paramızı, nüfusumuzu dengeledim. Gördüğünüzde şu anda her şey iyi yönde e, ilerliyor. Zamanı bir ilerletelim. E, turizmi nasıl yapacağım size ondan bahsedeyim. Farklı bir yol izlemeyi planlıyorum. E, şehir merkezini adım adım büyüteceğim ve e, kıyı şeridine ulaştığı zaman e, kıyı şeridini hafif hafif böyle turistik alanlara çevirmeye başlayacağım değerli dostlar. Hani e, direktman uzaklara turistik yerler yapmayacağım. Hani e, şehire yakın olacak merkezi bir turizm e, sistemi kurmayı planlıyorum. Bakalım neler olacak. E, nüfusumuz şu anda iki bin sekiz yüz, ilerleyen dakikalarda daha da artacaktır zaten. E, şu anda başka ev parsellemeyeceğim şu an için. E, zaten şu anda herhangi bir eve ihtiyacımız yok. Yalnızca hastane ihtiyacımız var birazcık. Böyle e, şuralara şu sağlık ocağı tarzında yerlerden yapmak istiyorum. Çünkü bunlar gerçekten bayağı bir e, işlevsel diyebilirim. Halk da bunları istiyor ve onların yakın olduğu yerlere taşınıyor. Gördüğünüz üzere hani ha- hastane yaptım direktman oraya taşındılar. Öyle durumlar mevcut. Kamu binalarının yanına bir hastane yaptık. Bu kadar yeter şimdilik. Hastane masrafları bayağı fazla çünkü. Görüyorsunuz direkt eksilere düştük. Şimdi para gidişatı nasıl? Şu an için bir sıkıntı yok gibi. Aynen, para gidişatında da şu anda hani böyle e, büyük bir sıkıntı yok gibi. E, şehirde bir salgın var. E, grip salgını var. O da ilerleyen dakikalarda sonlanacaktır diye tahmin ediyorum değerli dostlar. Şimdi buraya endüstriyel fabrikalar yapmak istiyorum ben birazcık. Tek parselli. Şöyle tek parselli birkaç fabrika yapalım. Görüyorsunuz ağır sanayi olaraktan. Food endüstriye birazcık gitmeyeceğim. Zaten yeterince e, food endüstri var. Görüyorsunuz hani burayı gayet güzel ve başarılı bir şekilde parselledik. Hani onun için herhangi bir şey ihtiyacımız yok. Ofisleri de şu anda e, dediğim gibi parsellemeye bir ihtiyaç yok gibi. E, parselleri bu arada şu anda tek tek ayırdım. Hani e, tek parsel halinde ayırıyorum. Gördüğünüz üzere normalde hani topluca altılı altılı parselliyorduk. Şu an için tekli parselliyorum. Böyle birazcık devam edeceğim. Hani tekli parsellemeye. Diğer bölümde toplu parsele tekrar e, devam ederiz değerli dostlar. Duruma göre hani e, vatandaşların durumu tabii önemli bunun için. Şehrin durumu da aynı şekilde önemli. Bunu ilerleyen dakikalarda, daha doğrusu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Zamanı biraz hızlandırdım. Şu boş yerlere, boş arazilere taşınılmasını istiyorum gerçekten. Bakalım neler olacak.
Ee, şöyle hemen diğer parsele geçsem de olabilirdi aslında. Şöyle yapalım. Halk iyice artıyor. üç bin dört yüz olmuş. Yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için birazcık daha, e, şey yapabiliriz. Çiftlik gördüğünüzde şöyle. Birkaç tane daha çiftlik yapsak olabilir. Şöyle hemen bir m, sebze çiftliği yapalım. Çiftlikler dediğim gibi gerçekten önemli değerli dostlar. Halk aç kalmasın. Şöyle hemen bir çiftlik daha yaptık şuraya. Tamamdır, gördüğünüzde oraya bir tane daha yaptık. Tamamdır. Ee, sağlık durumu bayağı yüksekmiş, bayağı kaliteliymiş. Ee, şehrimizde hani sağlık hizmetleri bayağı kaliteli veriliyormuş. Bu yüzden halk bu durumdan memnun. Bu da gerçekten güzel bir durum diyebiliriz. Halkımızın memnun olması gayet iyi. Ee, evet, tek şeyleri, e, şu anda iş yokmuş ve, e, böyle sosyal aktiviteleri yokmuş. Onun haricinde birazcık vergiler yüksekmiş. Öyle diyorlar kendileri. Neyse, vergileri değiştirmeyeceğim de, e, halkın böyle eğlenmesi için birkaç şey yapabiliriz. Onun haricinde, e, birkaç farklı böyle ofis daha ekleyebiliriz. Çünkü ofis önemli. İnsanların çalışması için şöyle bir basın şeyi kuralım. Onun haricinde, e, bir elektrik şeyi kursak da buraya iyi olur. Halk rahat rahat, e, işine de gitsin. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı var mı halkta? Ona bakalım şöyle. Şu an için yok gibi, hani öyle büyük çaplı bir herhangi bir sıkıntı yok. Bu arada yeni bir seçenek açıldı burada, görüyorsunuz. O neymiş bunlar acaba? Evet, yeni şeyler, e, yapabiliyoruz. Gördüğünüzde yeni fabrikalar üretebiliyoruz. Hemen fabrikalarımızı şuralara yerleştirelim. Fabrikalarımızda şöyle tekstil fabrikası falan bunlara koysak gayet iyi olur. Tekstil fabrikası falan önemli çünkü gerçekten önemli. Onun haricinde var mı önemli bir şey? Şu ilaç fabrikası galiba. Aynen, ilaç fabrikası. Onun haricinde şu an için önemli bir şey yok gibi ama şöyle demir çelik ve, e, boya fabrikası da yapalım değerli dostlar. Yani her türlü şeye katkı sağlasın bize, e, şehrimize para bakımından katkı sağlamasında büyük fayda var. Bu arada yeni bir aşamaya gelmişiz. Gayet güzel. Harbiden bayağı güzel. Ne yapabiliyoruz? Herhalde artık benzin falan çıkartabiliyoruz. Öyle bir şey gördüm. Oo evet, rafineri falan kurabiliyoruz. Nerelere kurabiliyorum? Benzin nereden çıkıyor? Ona hemen bir bakalım. Evet, e, şöyle baktığımız zaman ne kadar şey çıktığını görebiliyoruz. Evet, e, rezervleri görebiliyoruz buradan ama ben şimdilik, e, benzine gitmeyeceğim. Çöp yapabiliyoruz. Sudan elektrik üretebiliyoruz galiba. Ben rüzgar paneli kurmak istiyorum. Gerçekten rüzgar paneli önemli. Dağlara kursam acaba elektrik oradan buraya gelir mi? Ben onu merak ettim ya.
Gerçekten onu merak ettim. Buraya bir tane koyacağım ya. Acaba ne olacak? Bir saniye. Evet, yol olmadığı için ne yazık ki olmuyor. Şöyle yapsam bir saniye. Ben burayı düzeltsem peki o şekilde olur mu? Onu merak ettim. Ki bir saniye, bu arada okul falan yok şehirde. Okulu da ekleyelim şuraya. Bir şuraya. Bir de şuraya ekleyelim. Okulumuzda eğitim şart. <laughs> Gerçekten eğitim şart. Bu arada trafik sorunu varmış şehrimizde. Neyse onu da hallederiz. Şimdi şöyle yapacağım bir saniye. Ben e, şu oraya bir yol çeksem acaba nasıl olur? Oraya yol çekebilir miyiz? Onu gerçekten merak ettim. Şöyle çift şerit değil de tek şerit şöyle yol çeksem oraya acaba nasıl olur? Ama orayı önce bir düzleştirmem lazım ya. Bizim şu terraforming ayarları neredeydi? Bir saniye, onu bir bulursam hemen e, buraları bir düzeltmek istiyorum ben. Transformation bölümü, köprüler, pekler var burada. Dayı ben bunları istemiyorum ya. Şu haritayı düzeltme e, seçeneği vardı burada bildiğim kadarıyla ama henüz onu bulamadım ya. Evet, ilginç bir şekilde onu bulamadım. Neyse biz şuraya bir Luna Park yapalım. Halkın e, eğlence, sosyal aktivite şeyleri yoktu. Şikayet ediyorlardı. İki tane Luna Park yaptım şuralara. Dönme dolaplar yerleştirdim. Onun haricinde şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Her şey güzel gözüküyor şehrimizde. Şu kalifiyesiz elemanlar biraz mutsuz gibi. Niye mutsuz onlar ya? Şey mi fazla geldi? Ee, bu vergiler mi fazla geldi dayı? Şöyle yapalım. yüzde on dokuza indirelim. Hadi sizin hatırınıza yüzde on dokuza indirelim bunu. Şuraya yol çekmem lazım. Onu bir halletsem baya baya güzel olur. Onu nasıl yapsak? Heh, tamamdır, buldum. Terraforming'i buldum. Görüyorsunuz. Şimdi şurayı şöyle düzeltmek istiyorum ben birazcık daha. Şöyle. Acaba şimdi buradan yol geçer mi? Deneyelim. Hemen onu bir deneyelim bakalım. Yol çek dayı oraya. Hemen şöyle tek şerit bir yol çeksem bizim için yeterli olur mu diyeceğim de. Ah be, ah be dayı, olmuyor. Şöyle yapalım o zaman. Şunu yıkayayım. Bir saniye, şunu bir yıkalım. Şunu şöyle hemen yok et bakalım. Tamamdır. Ee, farklı bir yol izleyeceğim. Şöyle yapacağım. Yolu bu tarafa çekeceğim. Ee, buradan şehre giriş olmayacak. Daha doğrusu olursa da rüzgar panellerinin oradan olacak. Şöyle. Şuradan şehrimizin girişini yapalım. Hatta şöyle yapalım. Nasıl olur böyle? Yok, böyle biraz fazla yamuk oldu. Şu şekilde yapsam tamamdır. Bu şekilde oluyor. Şöyle yapalım şehrimizin girişini buraya. Hatta şöyle birleştirsem daha makbule geçer ama neyse, birleşmiyor o şekilde. Ee, şöyle birleştirdik bunu da, tamamdır, gayet güzel. Buraya şimdi şu şeyleri ekleyelim. İşte rüzgar panellerini vesaire ekleyelim ki hani endüstriyel anlamda ne kadar ilerleme kaydedersek para bakımından o kadar rahatlarız değerli dostlar.
Yani, e, o yüzden şehrimize olabildiğince iyi şeyler yapmaya çalışacağım. Bir saniye, nerede bizim şey ya? Gene kaybettim. Hey Allah'ım. Sürekli kaybediyorum. Heh, tamamdır, buldum. E, şu ne bu arada? Gene elektrikle ilgili bir şeyler var ama ben öncesinde şuralara rüzgar panelleri eklemek istiyorum. Daha doğrusu rüzgar, e, gülü diyeyim bunlara artık. Evet, bunları da gördüğünüz üzere yerleştirdik. Biraz pahalı bunlar ama neyse. Şu anda altı tane yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Bunlar bizim elektrik ihtiyacımızı karşılayacaktır. Gördüğünüz üzere gayet stabil bir şekilde çalışıyorlar. Onun haricinde şöyle fabrikalardan da yapmak istiyorum. Bunlar her yere yapılıyormuş zaten. Onu şuraya yapsam olabilir aslında ya. Bu da elektrikle ilgili bir şey çünkü. Onu da buraya yapalım. Evet. E, onun haricinde o para kaybetmeye başladık. Neyse, şu anda durumumuz çok kötü değil. E, böyle devam edelim. Yalnız elektrik galiba birazcık bize fazla masraf çıkardı gibi. Hmm, nasıl yapsak acaba? Elektrik, evet, bazıları bize fazla masraf çıkartıyor. Vergileri biraz arttıralım. Artık, e, elektrik getirdik. Şehrin elektriğini daha güzel bir hale getirdiğimiz için halktan vergileri biraz daha arttırdım değerli dostlar. Şöyle yirmi bire on dokuz yapalım. Evet, onun haricinde bir sıkıntı var mı? Evlerin hepsi dolmuş gibi. Oo evet, evlerin hepsi dolmuş. Şuraya bir su pompası da yapmak istiyorum ama e, suyu şimdi yapmayalım. Suyu şimdi yapmayalım. Oraya hiç girmeyelim şimdi biz. Onun haricinde ne var? E, rafineri yapabiliyoruz petrol için ama ona da gerek yok. Zaten para acayip şekilde eksi yönde ilerliyor bizim açımızdan, görüyorsunuz. Şöyle yapalım. E, ağır endüstrideki e, vergileri biraz daha arttırıyorum. Şöyle otuza çıkardım. E, şey endüstrisindekini de, farming'dekini de otuz, e, şeyi de yirmi yedi, yirmi sekiz yapsak yeterli olacaktır. Bu arada bir achievement kazandık. Gayet güzel. Evet, achievement'ımız yalnız bayağı kötü yani eksi beş, e, eksi beş bin para kazanma achievement'ı almışız ilginç bir şekilde. Neyse bakalım. E, hala çok çok kötü bir durumda değiliz. Hani henüz ölmedik diyebilirim. Şimdi şöyle yapalım. Nasıl devam etsem, birkaç ev daha yapmam gerekiyor aslında. E, parselleme yapmadan şöyle yapalım. Tekerli tek tek ev yerleştirmek istiyorum birazcık. Şuraya bir bar yapalım öncesinde, bir saniye. Halk biraz eğlensin. Daha fazla hani, e, şikayet etmesin durumdan. üç tane bar yaptık. <laughs> Onun haricinde, e, oteller var. Tamam, onlarda sıkıntı yok da bize ev lazım ya. Adam akıllı şöyle güzel evler yapayım ben. Şöyle küçük evler yapsam, şimdilik böyle minik evler yapsak bence gayet iyi olur gibi.
Ee, şehri şimdilik bu tarafa çok büyütmeyeceğim. O yüzden hani buraya rastgele ev yerleştiriyorum şimdilik. İlerleyen zamanlarda daha böyle düzenli bir şekilde yaparız. Şimdilik böyle tekerli evler yapıyorum ki hani, e, para yok. Gördüğünüz gibi delicesine bir para eksilişi var. Bu yüzden hani durumu olabildiğince böyle şey yapmaya çalışıyorum. İdare etmeye çalışıyorum. Şöyle kalifiyeli elemanlar için de birkaç ev yapalım şuralara. Şöyle tamamdır. Gayet güzel. Nüfus delicesine artıyor. E, fakat para gidişatı eksi yönde ne yazık ki. Neyse onu da artık hallederiz. Şu anda çok çok büyük bir sıkıntı yok. E, şuralarda neler var acaba? Büyük bir sorun var mı burada? Orada da büyük bir sıkıntı yok gibi. Şöyle yapalım. Buralarda birazcık ev yapmak istiyorum ben. Şöyle küçük evler yapacağım. E, şeylere yakın olsun. Fabrikalara yakın küçük evler yapalım. İnsanlar burada da yaşasın ki, e, fabrikalarda çalışsınlar. Para hala eksi yönde yalnız. Bayağı kötü. Gerçekten bayağı kötü. Şöyle birazcık kalifiyesiz elemanlar için de yapalım ev. Şu şekilde yapsam olur aslında. Şöyle şuralara evleri yerleştiriyorum. Yerleştirebildiğim kadar. Tamamdır. Şu anda gayet iyi gibi. Hatta oraya şöyle bir yol da çekeceğim. Tek şeritli bir yol. Şu şekilde. Şöyle yol ihtiyaçlarını da karşılayalım halkımızın. Sıkıntı çıkmasın ilerleyen zamanlarda. Gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yapacağım. Tamamdır. Bu şekilde olsun. Şuraya evimizi de hemen yerleştirelim yine birkaç tane. Başka herhangi bir ihtiyaçları var mı acaba halkımızın? Halkın yok da bizim, e, şey olarak, yönetici sınıfı olarak paraya ihtiyacımız var. Gerçekten kötü bir durumdayız. Eksiye düştük bayağı. Hani halk memnun, tamam eyvallah da para bayağı sıkıntı <laughs> diyebilirim. Evet, gerçekten para bakımından yine kötü bir durumdayız değerli dostlar. E, halk memnun. Neyse ki halkta bir sorun yok en azından. E, bakalım hani gördüğünüzde genellikle olumlu düşünüyorlar. Sadece, e, vergiler de iyi ama para hala az. Şöyle yapalım. Vergileri arttıracağım dayı. Halk biraz mutsuz olsun fakat bizim mutlu olmamız lazım, yoksa şehir batacak. Şöyle, e, yüzde otuza çıkardım ya. Herkestekini yüzde otuza çıkardım. Hatta şöyle yapalım. Kalifiyesizleri yüzde yirmi sekiz, kalifiyelileri yüzde otuz yapalım. Haydi bakalım şu eksiden bir kurtulayım, yoksa batacağız değerli dostlar. Cidden batacağız. Onun haricinde ne yapabilirim? Ee, hani halkı memnun etmek adına yapılabilecek şu an için bir basketbol, basketbol sahası var. Ee, hadi şuraya iki tane basketbol sahası yapalım. Bir şuraya. Şu şekilde şöyle. Belediyenin arkasına mı yapsak? Neyse şuraya yapalım. Bir tane de şuraya yapalım şimdilik. Ee, ve programımızı da yavaş yavaş sonlandıralım değerli dostlar. E, halkımızdaki sıkıntı şu anda sadece vergi. Fakat şehrin para durumu biraz eksi yönde ilerliyor. İlerleyen bölümlerde o durumu da, e, umarım çözüme kavuşturacağız. E, bu bölümde şehrimizi birazcık daha güzelleştirdiğimizi söyleyebilirim değerli dostlar. Fakat para bakımından yine sıkıntıdayız. E, umarım o sorunu da hallederiz. Evet değerli dostlar, Cities X X Large maceramızın üçüncü bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.